Rüyada Suretil Tarık görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Suretil Tarık görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Suretil Tarık görmek. Suretil Tarık, rüyada bu sureyi veya ondan bir ayeti okuduğunu görmek, kız ve erkek evlata, yüce Allah'ı zikretmeye işarettir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.